Oo, nasılsın, iyi misin ya? Abi ayağına sağlık. Çok memnun oluyorum. Hadi keyif. Beykoz Başkanı, ilçe başkanı. Bozmayın, bozmayın. Kalkmasını bozmayın.
Emin de koy bayram tebriğini. Abi 50 santim koy.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة.
Rabbim açlığımızı rahmet tokluğu eylesin. Orucumuzu cennet azığı eylesin. İftarını açtığımız oruçlar bizlerle iftihar eden oruçlar olsun. Saygıdeğer Kaymakamım, çok değerli Zeytinburnu Belediye Başkanım, AK Parti Zeytinburnu İlçe Başkanım, Milliyetçi Hareket Partisi Zeytinburnu İlçe Başkanım, yine siyasi partilerimizin çok değerli yönetici ve temsilcileri, Sayın Rektörüm, Zeytinburnu'muzun çok değerli mülki amirleri, sivil toplum kuruluşlarımızın çok değerli yönetici ve temsilcileri, çok kıymetli iş insanlarımız, hanımefendiler, beyefendiler, Büyük Zeytinburnu ailemizin kıymetli mensupları, 11 aylık yoldan gelen, gelişiyle bizi de kendimize getiren, hayatımıza bereketler, dünyamıza iyilikler taşıyan ayların sultanı Ramazan-ı Şerif'in 24. akşamında Şehri Eminimiz Zeytinburnu Belediye Başkanımız Sayın Ömer Arısoy'un ev sahipliğinde gerçekleşen geleneksel iftar programımıza hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Hoş geldiniz. Huzurlarınızda Şehri Eminimiz, ev sahibimiz, belediye başkanımız Sayın Ömer Arısoy'u sizlere hitap etmek üzere davet ediyorum. Alkışlarınızla. Buyurun Sayın Başkanım.
Çok kıymetli kaymakamım, kıymetli rektörüm, siyasi partilerimizin çok değerli ilçe başkanları, önceki dönem ilçe başkanları, Zeytinburnumuzun kamu kurumlarının, birimlerinin değerli müdürleri, Belediye meclis üyelerimiz, önceki dönem belediye meclis üyelerimiz, okul müdürlerimiz, muhtarlarımız, sivil toplum kuruluşlarımızın çok değerli başkanları, meslek kuruluşlarımızın çok değerli başkanları, temsilcileri, Deniz Ticaret Odası Başkan Yardımcımız, Zeyport Başkanımız, hanımefendiler, beyefendiler, sizleri en kalbi duygularımla, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sözlerimin başında bu geleneksel iftarımızı bizimle paylaştığınız için, davetimize icabet ettiğiniz için hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık, şeref verdiniz. İftardayız. Uzun konuşacak değilim. Allah tuttuğumuz oruçları kabul etsin. Tekrarını nasip etsin. Nice Ramazanlara hep birlikte sağlık, afiyet içinde ulaşmayı Allah bize nasip etsin. Zeytinburnumuzu biz seviyoruz. Bu salonda bulunan herkesin sevdiğini de biliyoruz. Bu memleketimizi, evimizi, yuvamızı geliştirmek, güzelleştirmek, yeni özellikler, yeni güzellikler eklemek için çalışıyoruz. Emek veren bütün arkadaşlarım adına hepinize teşekkür ediyoruz. Burayı hep birlikte daha iyi bir ilçe yapmak için çalışıyoruz. Ben hepinize tekrar teşekkür ediyorum iftar soframızı paylaştığınız için. Şimdiden Ramazan bayramınızı tebrik ediyorum. Tekrar nice Ramazanları ve bayramları görmeyi Allah hepimize nasip etsin. Tekrar teşekkür ediyorum. Hepinize hayırlı iftarlar diliyorum. Allah kabul etsin. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.
Bizler de Zeytinburnu'nun hizmetkarı saygıdeğer belediye başkanımız Sayın Ömer Arısoy'a çok teşekkür ediyoruz. Değerli hemşerilerimiz, kıymetli misafirler, hanımefendiler, beyefendiler, şimdi de muhabbet ağlarıyla gönül köprülerinin kurulduğu bu bereketli Ramazan akşamında, bu bereketli iftar sofrasında siz kıymetli hemşerilerine hitap etmek üzere saygıdeğer Kaymakamımız Doktor Adem Uslu Beyefendi'yi alkışlarınızla kürsüye arz ediyorum. Buyurun Sayın Kaymakam.
Çok değerli belediye başkanımız, çok değerli rektörlerimiz, siyasi partilerimizin çok değerli ilçe başkanları, eski dönem ilçe başkanları, siyasi partilerimizin çok değerli kadın kolları, gençlik kolları, başkanları ve çok değerli temsilcileri, kamu kurum ve kuruluşlarımızın çok değerli müdürleri, yöneticileri, meslek kuruluşlarımızın çok değerli başkanları, Deniz Ticaret Odamızın çok kıymetli başkan yardımcısı, çok değerli belediye meclis üyelerimiz, çok değerli sivil toplum kuruluşlarımızın başkanları ve yöneticileri, hülasa Büyük Zeytinburnu ailesinin çok değerli mensupları, Zeytinburnu Belediye Başkanımız Ömer Arısoy Bey'in ev sahipliğinde her yıl Ramazan ayında geleneksel olarak gerçekleştirilen Zeytinburnu Protokol İftarına her biriniz hoş geldiniz diyor ve sizleri saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Saygıdeğer hazırun, atanmışıyla, seçilmişiyle, bugün görev ifa edenlerle, dün görev ifa etmiş olanlarla birlikte, hep birlikte tek bir gayemiz var. Vatana ve vatandaşımıza hizmet etmek. Bu hizmeti ifa ederken kamu kurum ve kuruluşlarımızın arasında koordinasyonu, eşgüdümü çok iyi bir şekilde gerçekleştirmek, kurumlarımız arasında güçlü bir işbirliği tesis etmek ve vatandaşa hizmet etme noktasında o işbirliğini güçlü bir dayanışmaya dönüştürmek en temel şiarımızdır. Bu duygu ve düşüncelerle bugün burada şu tablodan görüyorum ki Merkezi idarenin taşra teşkilatının başında olan kurum amirlerimizle, yerel yönetimimiz Zeytinburnu Belediyesi'nin bütün yetkilileriyle, yerinden yönetim kuruluşlarımızın yöneticileri ile birlikte, yine meslek kuruluşlarımız, siyasi partilerimiz ve diğer STK'larımızın yöneticileriyle bir bütün halinde buradayız. Biz böyle güçlü bir yapı içerisinde olduğumuz müddetçe, birlik ve beraberlik duygusu içerisinde olduğumuz müddetçe Zeytinburnu'nun bugünü aydınlık, geleceği bugünden daha aydınlık olacak inşallah. Ben dünden bugüne gerek seçilerek geldiği görevinde, gerek atanmak suretiyle geldiği görevlerinde Zeytinburnu ilçemize taş üstüne taş koymak suretiyle ya da bir çivi çakmak suretiyle hizmet etmiş, emek vermiş, emeği geçmiş olan herkese sonsuz şükranlarımı ifade ediyorum. Bizler, bize milletimizin ve devletimizin emaneti olan bu görevlerde bulunduğumuz müddetçe bu görevlerin bir gün biteceğini biliyoruz. Onun idraki içerisindeyiz ve bulunduğumuz makamdaki, görevdeki her bir günümüzü, her bir anımızı vatandaşımıza en iyi şekilde etkili, verimli hizmet üretme azmi, gayreti ve çabasıyla geçiriyoruz. Ve ben ilçenin kaymakamı olarak muhtarından belediye başkanına, emniyet müdüründen sağlık müdürüne, bütün kamu kurum ve kuruluşlarımızın başındaki yöneticilerin bu azim ve gayret içerisinde olduğuna 18 aydır şahitlik etmekten de büyük bir memnuniyet duyduğumu ifade etmek istiyorum. Bu güzel ortamda, mübarek Ramazan ayında, iftar sofrasında bizleri buluşturan Belediye Başkanımız Ömer Arısoy Bey'e sizler adına bir kez daha teşekkür ediyor. Belediye Başkanımızın davetine icabet ettiğiniz için bir kez daha sizlere şükranlarımı ifade ediyor. Sizlere saygı, sevgi ve muhabbetlerimi sunuyorum.